Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle E B A profil resmi değiştirmeyi göstereceğim. İlk önce bakın üst tarafta e, resim olan profil resmi. O benim ilk koyduğum resim. Onun üstüne tıklıyorsunuz ve fotoğraf çıkıyor. Ona basıyorsunuz. Profil resmini değiştir diyor. Profil resmini yükle. Ona basıyorsunuz. Sonra fotoğraflar yerinden e, istediğin fotoğraflar yerinden çıkıyor. Mesela ben e, boyadığım fotoğrafları, boyadığım yapboz fotoğraflarını falan e, kaydediyorum. Fotoğraflar olan yere. Ben ondan e, bunu koymak istiyorum mesela. İlk önce onu ayarlamanız gerekiyor. Beklemem, ayarlayayım. Yüz tarafını ayarlayacağız. Büyütebiliyorsunuz. Ben hepsini koyacağım. Bakın ayarladıktan sonra kaydete basıp bekliyorsunuz. Şimdi kaydediliyor galiba. İnternet çekmiyor galiba. İnternetim gayet hızlı. Kaydetmek için biraz beklemeniz gerekiyor. Sizi bekletebilir. Sorun değil bunda. Şimdi oldu. Şimdi resminiz değiştirildi diyor. Biraz bekleyeceğiz. Değiştirildi mi acaba? Yine üstte o fotoğraf olan yeri. Ha bakın değiştirilmiş. Hemen değiştiriliyor. Bu taraftan da ve bu taraftan da değiştiriliyor. İki resim de aynı. Çok güzel. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.